Konumuz Sokrates. Yalnızca Sokrates. Şimdi bu Celal Şengör'müş, bilmem öbürüymüş falan, birçoğu Sokrates'i ne doğru dürüst bilir. YouTube'da şurada burada yayın yapanlar falan Sokrates'in haberleri bile yoktur. O kadar söyleyeyim. Bak bilmezler bile. Ama kalkıp işte şey yaparlar işte. Ya böyle e, dalga geçerler. İnsan bilmediği şeyle dalga geçer. İnsan bilmediği şeyle onu kötüler. Onu e, kendince çürütmeye çalışır. Ama gerçekte ne olduğu önemli felsefi olarak da. Gerçekte neler olduğu önemli. Hakikat nedir? Sokrates kimdir? Gerçekten Sokrates kimdir yani? Sokrates dediğimiz insan kimdir yani? Ne yapmıştı da Sokrates olmuştur? Niye Sokrates oldu bu adam mesela? Platon işte onu falan, Platon büyük filozof, Sokrates'i çok e, ismini geçirmiş, o yüzden meşhur olmuş. Ee, tam tersi, Sokrates Platon'u meşhur etmiştir fikirleriyle. Çünkü Platon Sokrates'in fikirlerinden o kadar çok etkilenmiştir ki zaten kayıtsız kalamıyorsun adama. Kayıtsız kalamıyorsun. Aristoteles de öyle. Yani kayıtsız kalman imkansız yani Sokrates'e. Etkilenmeme şansın yok. Adam öyle şeyler söylüyor ki bu dünyada yani benim diyen, ben e, ne bileyim, özellikle inançsız insanlar varsa içinizde, bir tanrıyı kastetmiyorum illa ki, tanrı da dahil. Özellikle hiçbir şeye inancı kalmayan insanlar varsa Sokrates'i mutlaka ve mutlaka dinlesinler. Mutlaka Sokrates'i iyice bir dinlesinler. Mutlaka dinleyin. Bir yandan da selam yazın. Sorunuz varsa yazın. Ufaktan gireceğim. Yavaş yavaş gireceğim. Hızlanacağım. Ondan sonra yavaşlayacağım. Sonuca geleceğim. Ama Sokrates'i bilmeyen bir insan bu dünya hakkında hiçbir şeye karar vermesin. Bu hayat hakkında. Karar vermesin. Acele etmesin. Bana göre şu e, doğru demesin. Sokrates'i bilmeden. Çok önemli. Şimdi şuraya kadar herkes biliyordur. Sokrates'in savunması falan, işte mahkemeye çıkması, e, idam kararı çıkması. Buraya kadar hemen herkes biliyordur. Zaten e, dersini de yaptık bu adamın. Dersinde de zaten bu sürece nasıl geldiğini, neden geldiğini, niye özellikle bu sürece getirildiğini anlattık, ettik değil mi? İşte insanların imanını çalmak, işte insanların e, insanları ateizme yöneltmek ki alakası yok. Sokrates asla ateist değildir. Asla değildir. Olamaz zaten. Ne bileyim işte e, insanları rahatsız etmek, e, siyasetçileri, çünkü yetiştir, yetiştirdiği öğrencilerden bazıları siyasetle etkili isimler. Siyaseti yönetmek, siyaseti kontrol etmek gibi bugünkü FETÖ'cülere benzer, aynı değil de benzer suçlamalar var bu adam hakkında. Yani bu adam çok güçlü bir adam ama felsefeyi felsefe olarak yapıyor sadece. Şey yapmıyor. Siyasetten nefret ediyor bir kere. Ben diyor siyasete girmeyi düşündüm bir kere diyor. Ama benim çocukluğumdan beri kulağıma gelen o ses, o ilham, o Tanrı'dan gelen şey, o, o Tanrı dediği şey neyse artık onu konuşacağız. Bana dedi ki girme siyasete.
Kendisi söylüyor bunu. Bana dedi ki girme. Ben diyor siyasete girmedim, girmem de. Hiçbir zaman girmem. Çok sağlam bir vatanseverdir. Aşağıda bir şeyler oluyor ama hayırlısı. Çok sağlam bir vatanseverdir Sokrates. Bildiğin vatansever bir adamdır yani. Acayip derecede e, in, insanı da yani hümanizma dediğin şey insana dönük felsefe yapar. Bu yönden de ilk hümanistlerden biridir. Belki ilk hümanisttir bile diyebiliriz yani. Vatanını çok sever, insanları sever. Sadece vatanındaki insanları değil bu arada. Biz de vatan severiz ama kalkıp da sırf Türk, Türk olmadığı için bir insana kötülük dilemiyoruz. Hani vatanseverlik ayrı bir şey. İnsan sevmek başka bir şey. İnsanları çok sever. İnsanlara güvenir. Onlardaki o potansiyelin, çekirdeğin ortaya çıkarılırsa, bak çıkarılırsa ama çok güzel bir şeye dönüşeceğini düşünür. Evet, çoğunda çıkmaz, çoğu boştur. Bunu kabul eder ama eğer ortaya çıkartılırsa o çekirdek, potansiyel, bunun çok güzel bir şeye dönüşeceğini düşünür. İnsana güvenir Sokrates. Hatta bu yüzden Aristoteles e, bir yerde eleştiriyordu onu. Çok fazla diyor safiyane baktı insana. Yani insana çok güvendi diyor öğrencisi Aristoteles. Ben diyor öyle düşünmüyorum. İnsan diyor o kadar şey bir varlık değil. Ben de kendi adıma öyle düşünmüyorum. Sokrates'in bahsettiği kadar insan erdeme yatkın, erdeme hazır, erdem potansiyeli olan bir varlık değil. Belli bir zeka seviyesinden sonra, belli bir kültür, eğitimden sonra potansiyel açığa çıkınca evet, daha erdemli, daha karakterli bir varlık olabiliyor, insan olabiliyor. Ama normal şartlarda kendi haline bırakırsan, yani doğa, naturalizm gibi düşünün. Bu hale bırakırsan hiçbir şey olmuyor insandan. İnsan mal gibi yaşayıp gidiyor. Sokrates de aslında bunun farkında. Belki birazcık e, canlandırmak için belki zihinleri belki böyle bir e, şey yapıyor. Biraz fazla yani iltimas veriyor insana. Olabilir, sorun yok. Bunda bir sorun yok. Bu, bu adam bir filozof. Verebilir yani. Şimdi biliyorsunuz Sokrates mahkemeye çıkıyor. Şimdi mahkemenin Sokrates hakkında verdiği idam kararının asıl nedeni, asıl nedeni, en temel nedeni Sokrates'in antik Yunan tanrılarını inkar etmesidir. Ve gençlerin imanını çalmak, böyle e, Melesos, e, gençlerin imanını çalmak diye bir suçlama yapıyor yani. İnsanları tanrılardan uzaklaştırmak. Halbuki Sokrates insanları uzaklaştırdığı tanrılar antik Yunan tanrıları, eğer tanrıysa onlar. Halbuki Sokrates evrende bir tanrı, bir enerji olduğuna yüzde yüz emindir. Bakın yüzde yüz emindir. Felsefesinde de bunu işleyecek zaten hep. Yüzde yüz emindir yani. Hiçbir şüphesi yok adamın. Zaten şeye söylüyor öğrencisi, e, Kriton olması lazım. Diyor ki Ben diyor Tanrı'ya inanmasaydım, yani gerçek anlamda bir yaratıcı güç, o enerji de olabilir, o ne koyarsan içine. Ona inanmasaydım zaten diyor ben diyor bu mahkemeden de kaçardım. Bu cezaya da çarptırılmazdım. Ölümü de kabullenmezdim. Ama diyor ölümden sonrası var. Ölümden sonrası olduğu için benim diyor idam cezası almam çok önemli değil. Ben zaten diyor ölecektim. E diyor idam tamam daha erken öleceğim. Ama diyor zaten ben öbür bir, bir aleme inanıyorum. Başka bir alem var. Orada diyor bilgelerle görüşeceksem, bilgeleri tanıyacaksam, onlarla sohbet edeceksem diyor bunda ne kötülük var ölümde? Ne kadar kötü olabilir ki ölüm yani? Adam yüzde yüz inançlı bu konuda. Yani bakın suçlamaya bakın mahkemedeki e, ateizm propagandası ve gençlerin imanını çalmak. Bu adam inanılmaz imanlı bir adam. Zaten o yüzden antik Yunan tanrılarını inkar ediyor. Aslında inkardan da ziyade soruyor. Felsefe yapıyor. Mesela soruyor sana, diyor ki sen işte diyorsun ki ben Müslümanım. Diyor ki niye Müslümansın? Diyorsun ki işte Allah'ın bu Kur'an-ı Kerim'i indirdiğine inanıyorum. Allah'ın e, peygambere vahiy gönderdiğine inanıyorum. Sonra sana soruyor. Diyor ki vahyin gönderildiğini nereden biliyorsun? Kaynağın ne? İşte ne bileyim Allah'ın bunu gönderdiğini nereden biliyorsun? Bunu bir insanın uydurmadığını, uyduramayacağını nasıl eminsin? Gibi sorular sorduğu için bu sefer şimdi Müslüman olan adam daha önce düşünmemişse ne oluyor otomatikman? Olabilir lan diyor. Yani bu işte hikayede olabilir. Bu sefer ne oluyor Sokrates? Din düşmanı oluyor. Parantez içinde. Her dinin düşmanı ama bu adam. Halbuki kendisi öbür bir aleme, bir yaratıcı güce kesinlikle inanıyor bu arada. Aslında onu arıyor, o bilgiyi arıyor. Anaksagoras'ın nous'unu arıyor, aklını arıyor yani. Anaksagoras'ın evreni yaratan şey dediği bilgi, bilinç, nous. Onu arıyor aslında evrende. Ki buna ne? Ki buna çok yaklaştığını da söyleyebiliriz yani. Şimdi buraya kadar Sokrates'in, yani bu bilinen şeyleri anlattım. Asıl konulara girmedik daha, daha başlamadık bile. Hani işte Sokrates şöyle bir adamdır, idam edilmiştir. Antik Yunan'da işte çok e, gençlere çok soru soruyormuş. At sineği lakabını vermişler falan. At sineği demişler. Rahatsız edici bir adam. Zaten kendi söylüyor, felsefe rahatsız eder diyor. Ben felsefe yaptığım için siz ondan benden rahatsız oluyorsunuz. Mahkemede diyor ki işte diyorlar ki felsefe yapmayacağını söyle artık. Ee, insanları bu şekilde çevirip sorgulamayacağını söyle. Seni diyor serbest bırakacağız. Diyor ki ben yaşadığım sürece felsefe yapacağım kardeş. Ben diyor filozofum. Ben diyor böyle yaşıyorum. Asacaksan as diyor yani. Hani öldüreceksen öldür. Zehirse zehir, neyse ne. O yani hiç geri vites yok. Hiç yok. Sıfır. Geri vites yok. Zaten böyle adamlarda geri vites olamaz. Zaten sonra Kriton'a diyecek ki hücredeyken idama yakın iki gün kaldı idama. Diyecek ki Kriton ben eğer buradan geri dönersem sırf yani yaşamak için. Zaten ben işte gelmişim yetmiş yaşıma yani yirmi yıl daha yaşayacağım diye ben kendi karakterimden ödün verirsem felsefemden beni kim ciddiye alır diyor bu dakikadan sonra. Ben diyor kendimi nasıl ciddiye alacağım?
Nasıl olacak diyor yani bu iş. Öğrencisi de hak veriyor. Haklısın hocam diyor, evet. Bu doğru diyor yani. Bazı şeyler bedel gerektirir. Yaşadığın dönem, doğru zaman, e, doğru zamanla ilgili bazı şeyler yani. Sokrates bugün günümüzde yaşasaydı bambaşka olurdu sonuç. O dönem yaşadı, öyle bir sonuç oldu. Buraya kadar zaten herkesin bildiği şeyleri anlattım. Buraya kadar bir sorusu olan var mı? Bu buraya kadar ama. Sokrates'in hayatıyla ilgili, yani yaşadığı hayatla ilgili bir sorusu olan var mı? Basit şey, önemli değil, kişisel şey, hiç önemli değil. Sorusu olan var mı? Felsefesine daha girmedik. Gireceğiz. Yok. Yani hani şeyi anladık değil mi? Bu adam, bir kere şunları anladık mı? Bu adam vatansever bir adam. Hemen yaz, vatansever. Çok önemli. Sokrates'in hocası mı? Yok. Şöyle yok. E, Anaksagoras'ın e, gençliğinde Anaksagoras'ın Nous fikrini okumuş bir yerden. Nereden olduğunu bilmiyoruz. Ama okumuş, bunu biliyoruz. Çünkü Nous üzerine bir şeyler söylüyor. Diyor ki Anaksagoras diyor güzel bir şeyler yakaladı. Ama diyor o diyor benim aradığım şey olmadığını fark ettim sonra. Çünkü diyor akıl, bilinç derken bir anda yeryüzüne inip fizik yapmaya başladı. Fizik fiziğe döndü. Halbuki ben göklerden ötesinde olan bir şey arıyorum. Ben bir varlık arıyorum. Bir yaratıcı, bir enerji, neyse bu evreni yaratan, bizi biz yapan, insan yapan neyse ben onu arıyorum diyor adam. Anaksagoras da bunu göremedim diyor ve hakikaten de göremezsin. Anaksagoras'ın nous'u sadece yaratır. Niye yarattığımla ilgili bir şey felsefe yoktur. Sadece yaratır durur, yaratır durur, yaratır durur. Yani bir hocası yok. Anaksagoras hocası da değil. Hiç bu adamın hocası yok yani. Bu adam şeyi de okumuş. Heraklitos'u da okumuş. Heraklitos'la ilgili diyor ki söyledikleri diyor muhteşem şeyler diyor. Bazılarını anladım, bazılarını anlayamadım diyor. Ama diyor e, şey değil yani. Beni etkilemedi diyor bu felsefe. Çünkü yine aynı şekilde fizik şeyine. Her şey değişir, her şey döner işte ateş, logos. Yine aynı çünkü mantık. Hani fizikle açıklamaya çalışıyor evreni. Sokrates böyle bir adam değil. Sokrates bir ahlak filozofu, bir erdem filozofu. Yani Sokrates başka bir kafada, başka bir dünyada yaşıyor bunlardan. Böyle fizikle işte çünkü e, çaydanlığa işte buhar olduğu için işte yağmur yağması böyledir. Adam bunu açıklamıyor. Diyor ki bu diyor şey işin görünen perde kısmı diyor bu açıklamalar. Gerçekte diyor ne oldu? Gerçekte diyor kim var bizi izleyen ya da bizi yaratan, bizi var eden şey ne diyor gerçekte? Ben diyor fizik aramıyorum. Fiziksel açıklamalar, bilimsel açıklamalar değil diyor konu yani. Onlar diyor işin şeyini anlatıyor işte. Şeklini anlatıyor. Ben diyor şeklini aramıyorum diyor. Özünü arıyorum işin. Töz nerede diyor. Töz. Bir hocası yok yani. Bilinen hani Sokrates falan hocalık yapmış biri yoktur. Hiç kimseyi hoca, hocası olarak kabul etmez. Yoktur zaten.